Evet arkadaşlar, Oyuncum Sensin kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dörtlü bir maç yapacağız arkadaşlarımızla. Birazdan aktif olacaklar, gelecekler. 4 kişilik bir Erangel haritasında oyunumuzu oynayacağız. Bakalım sizler için çok güzel bir video çıkarmaya çalışacağız. Hadi bakalım video o zaman. Dikkatli olun oraya. Adam bak karşı 8x var.
Öldü.
8x var burada.
Adam önümüzde.
Ön.
Burada burada.
Tamam. Çıktı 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 çıktı.
Öldü. Solda var. Solda adam.
Adam çıktı. Adam halen orada.
Öldü.
Adam var onun.
Ne tarafta adamı?
Solunda hemen onda. Öldürdüğümüzün yerin solunda.
Abi araba istiyorsunuz mu ya?
Fena olmaz. <laughs>
Araba var, tamam buldum.
Bir tane var, bomba var.
SLR'yi alsam mı?
Yok ya.
Alırsan al.
Gel gel.
Ben SLR'yi alıyorum ya.
Evet size jipin içerisinde göstereyim şöyle. Naber?
Ya burada kesin adam var. Bak çatışma var burada.
Şöyle third person yapalım. Evet biraz duralım isterseniz böyle.
Durayım mı burada?
Bir tane loot var. Güzel. Bak yanak dayanağı burada da varmış. Kamyonun kasası geldi. İyi, ikinci alan zaten buradaymış. Çok iyi.
Aynen.
Ya şey Erdi.
Bizim arkadaş
Biraz can lazım da. Geldim geldim.
Geldi geldi arkada.
sanki kaza yapa yapa gelmişsin.
Araba takla attı da.
Araba yanıyor şu an.
Aynen. Şurada bırakacağım. Şu diğer arabayı alırım.
Şu önde adamlar var. Onu size söyleyeyim ben.
Nerede adamlar?
Şu devrilen kamyon var ya. Minibüs. Orada adamlar var.
Çok iyi.
Ayak şeyi gördüm. Ayak oynaması gördüm orada.
Tamam.
O zaman ne yapacağız? Güzel bir yargı dağıtacağız tabii ki.
İçecekler olan varsa bana birer tane çek atın ya. Çekiç yok.
Buraya bırakıyorum iki tane ben.
Tamam.
Ben bir tek sola geçsem mi ki? Ne yapsam ya? 8x'e bakıyormuşum. Çok yakın göründü.
Şimdi alan gelince gidemeyeceğiz.
Yok, alan gelmeyecek ki.
Yo.
İkinci alan da bizde.
Şu an ihtiyacımız yok. Şeyde dikkat edin de Nova'ya. Nova gelebilir ha.
Tabii o da var.
Nova ne ya?
Ben biraz göstereyim kendimi de şöyle.
Çocuk.
Sıkacaklarsa da sıksınlar.
Georgopol'a benzeyen yer var ya burada.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Karşı taraf boş gibi sanki ya. Mümkünse iki araç yapın.
<coughs>
Rasim sen geç öne. Şu ilk yer var ya, boğum yer. Orada dur abicim. Aynen, çok iyi. Köprüyü ortalayalım bari artık. Yapacak bir şey yok.
Mavi araba var la önde.
Var mı?
Var var. Tam şey devrilen arabanın arkasında.
Tamam. Ne diyorsun? Bekliyorlar mı diyorsun?
Vallahi çok büyük ihtimal. Arkada da araba var. Şey devrilmiş, motor devrilmiş. Bunlar alanı bekliyor ya.
Ha.
Yani doğru olanı yapıyorlar. Bizim de burada beklememiz daha mantıklı.
Yani. Şey, hiç gitme.
Bu arabayı şöyle koyayım da diğerini patlatmasınlar.
Aynen.
Aynen arka arkaya koy.
Şimdi ben bunları izliyorum bakalım. Hiç gösteriş yapacaklar mı? Kendilerini gösterecekler mi? Ya yanaşsak mı ki ya Rasim şunlara? Bir bomba sallasam mı?
Aa tepede adam tepede. Sağ tepede görüyorum.
<laughs> Tepede tepede.
Ay, gümüşüm var.
Tamam, çok iyi.
Vurdum bir tane.
Ha, bunlar bekliyorlar o zaman ya. Aşağıdan da bekliyorlar bunlar.
Ben de gördüm.
Vurdum bir tane adama da. Body yedi herhalde.
Bir bomba atacağım oraya şey.
Body'de. Ya gitmesen iyiydi ya.
Bir bomba salladım bakalım oraya.
İkisi burada, ikisi orada olabilir.
Aynen.
Öyle yap.
Adam aşağıda. Yok, yanlış görmüşüm.
Bir herkes çekelim o zaman.
Çoksa çekersin tabii canım.
Yok, bir taneydi.
Bizde yok ya.
Bir tane enerji, iki tane enerji içeceğim kaldı ya.
<laughs> Aynen ya.
Ama bölüşebilirim yani istersen.
Yok bende de iki tane enerji kaldı da. Milta bayağı az enerji çıkardı bu sefer ya.
Ne diyorsun şimdi? Sağdan bir daha gösterecek mi? Zeki Müren de bizi
Böyle göster.
Abi tepe bir daha gösterme.
görecek mi?
Çift hedef oluruz ya.
İki alalım.
Tamam. Öyle yapalım, doğru söylüyorsun.
Hadi.
Araba boş.
Araba boş bırakmışlar.
Evet.
Yukarı çıkmışlar ya bunlar.
Biriniz bana binin.
Nasıl yani?
Bir araba.
<laughs>
Rasim. Gel.
Tamam ben sana geldim.
Benim Toros'um var. Toros'ta geçiyorum ben. Araba çakmışlar buraya bir tane.
Soldaki evi mi arıyoruz yoksa devam mı ediyoruz?
Devam devam. Alana girelim.
Motor var ya. Kesin.
Toros da Toros ya.
Kemerini bağladın mı Rasim?
Yok bağlamadım.
Lan dur.
Acil bir şey olursa inemem aşağıya. Dur burada acı.
Evet. Önümüze drop düşüyor. 5'te.
Rasim al.
Drop var ön tarafta.
Çok kirli ya.
Nasıl?
Bu arabayı gerçekte çevirelim. Bana
Helal olsun vallahi size ya. Helal olsun.
Seç beğen hangisini istersen. <laughs>
Biri sağdan biri soldan daralttınız beni.
bu tahta kulübede miydi adam?
Devam et devam et. Yok o adamı bulamayız şu an.
Gel. İyi, yele alalım bari.
<coughs> Hiçbir şey yok orada. Onu yemişler.
Aşağıdaki evler dolu olabilir yalnız.
Önden buggy gidiyor da bayağı uzak.
Drop düşüyor. 30'a.
Nereye?
30'a.
Adam durdu. Durdu.
Dur dur dur. Dur beni ezeceksin.
Arabayı bıraktım ben.
Çok kötü.
Biri beni ezdi zaten.
<laughs>
Ne tarafta adam ya?
Bak adam nerede indi biliyor musun? Adamın yerini gösteriyorum. İşaretledim.
Buggy'li adam gitti eğer buggy'li ise.
Bagil adam durdular onlar.
Buggy'ler gitti.
Özelden tarafta. Özelden.
Sizin oraya adamlar geliyor. Bak bagiller geliyordu. Dikkatli olun.
Ben.
Ya öyle değilmiş.
Bizim araba, bizim araba da. Bak bunlar sıkıyorlar. Bak az önceki bagiller sıkıyor bak.
Aynen.
Şu araba gidiyor.
Olabilir.
Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Adam burada.
Gitsin boş ver. Dışarı kay dışarı.
Adam burada beni vurdu. Beni vurdu, beni vurdu.
Nerede?
Buranın çöpü
Adama niye işlemiyor ya?
Adam burada burada. Çok iyi.
Oğlum burayı temiz temiz zannettik var ya, siz buradasınız.
Allah Allah.
Elimde Kar 98'de yakaladım adamı. 8x'i açtım, yine de vurdum yani bir tane.
Aynen, ben de M24'le indim arabadan.
Erdi bu tarafa gel, bu tarafa.
Bir tane vurdum.
Çok rahat gezdiğimizden öyle oldu.
<laughs> Bir tane vurdum yine de
<laughs>
Abi siz burada olunca biz de rahatlıkla gönül rahatlığıyla girdik herife.
ya. Abi loot'a ihtiyaç.
Ya ben kaç sefer vurdum ona, hiç değmedi, niye? Kafasına attım direkt ya. Gidiyor adam.
Tamam, çok iyi.
Öldü.
Bir daha. Bir daha adam, bir kişi daha var abi. Buggy oynuyor. Buggy'ye sıkın. Çok iyi.
Öldürdüm.
Helal olsun.
Güzel.
Helal olsun.
Kafadan ya. Kaç metre yazdı mı?
378 metre. Adamı görüyorum. Sıkıyorum.
Ben 3 numaraya yaptım.
Bir tane hit attım. Sanki bir de bacağından vurur gibi oldum ama. Adam sağ tepeyi açtı. Bir numara senin oraya geliyor adam. Dikkatli ol. Sana geliyorum ben.
Gördüm adamı.
Tamam, sana geliyorum. Bir tane adrenalin çaktım ben.
Adam taşın arkasında. Taşın arkasında herhalde adam.
Adam araçla geliyor. Araçla geliyor 325 aşağı.
Şurada.
Geldi buggy ile. Buggy ile durdu evlere.
Oğlum abi. Ha. Önümüzde adam varmış lan.
Adam indirdi beni ya. Arkada.
Rasim adam önümde.
Adamı gördüm.
Gazla koşuyor.
Adam bana deniyor.
Bana geliyor.
Pişmiş bir şey atla kaldır, gaz geliyor.
Aldım onu.
Gaz.
Adam arkamdaymış ya.
Burada daha bir dakika var. Lan
Kaldır kaldır. Geldi geldi sağdan. Kayanın arkasında. Aşağıdaki vurdu beni. Devam edin. Kayanın arkasında hemen. Önünüzde bir kaya vardı sol aşağıda.
burada mı?
Sol aşağıda. Bir de bizim evlerin olduğu yerde adam var.
Ya abi adamlar iki taraftan gelmişler. Solda da var.
Biri taşın arkasında, biri ağacın arkasında.
Bizim evlerin olduğu yerde adamları var bunların. Buggy ile aşağı gitti bizim evler.
Ağacın arkasındaki bayıldı. Bak da vur. Adamı kaldırıyor. Adamı kaldırıyor.
Çok iyi.
Tamamdır.
Sol aşağıda var evlerin oradan.
Sol aşağıda beni vurdu birisi.
Aynen o evlerin oraya giden bir adam vardı. Şu an birebirsiniz. Hadi Rasim.
Canınızı iliklerim. Şu evi bırakmasaydık hepimiz sağaydık bak.
Evet, bu evi bırakmasaydık iyiydi.
Doğru.
Alan geliyor. Git alan.
İki kaldı diyor ya. Nerede adam?
Aha.
Gördünüz mü?
Tamam.
Vallahi en son buggy ile evlerin oraya doğru gitmişti ben gördüğümde.
Çok açıksın Rasim, dikkatli ol. Aynen aynen. Bana oradan sıkıyor zaten solda. Arkanda. Havursuz kaldın ya.
Çok ağırsın.
Adam karşısına bak, gördün. Gördün şu an.
Gördüm gördüm.